Değilim dedi. Sakın böyle bir şey yapma. Bir daha karşıma oturamazsın dedi. Sen adamı bu ışığı bana veren sizsiniz, siz. Güneş sizsiniz, siz. Ben olsam olsam ayım ay. Güneş sizsiniz.
İzmir İl Kongresi'nin 650 delegesi vardır ve her birisi, ben de delegeyim, her birimiz hepiniz kadar onurluyuz, şerefliyiz, oyumuzu da onurumuza ve şerefimize kullanacağız.
Uzun yıllar siyaset yapma, omuz omuza mücadele etme fırsatı buldum. Ve açık ve net söylüyorum ki bazıları Ankara'dan il başkan, ilçe başkanlarını, kurultay delegelerini, belediye başkanlarını aradığı saate kadar taraf olmadı. Namusum üzerine, namusum üzerine ant içerim. İzmir'in adresini bilmeyenler, İzmir'le alakası olmayanlar, Cumhuriyet Halk Partisi ile alakası olmayanlar, kalkıp, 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 kalkıp İzmir'i dizayn etmeye kalkamaz. 2009 seçimlerinde 28 ilçe ve büyükşehiri alan Büyükşehir Belediye Başkanı şahsımdır. Teveccüh gösterdi halkımız. 2014'te 22 ilçeyi ve büyükşehiri kazanan da ve Büyükşehir Belediye Başkanı adayı şahsımdır. Bu süreci çok iyi biliyorlar. Bu süreçte kimleri arkadan hançerlediğini çok iyi biliyorlar. Bilmeyenler, o günleri yaşamayanlar, çeşitli nedenlerden dolayı buradan aday olup milletvekili olanlar bu gerçeği bilemez, öğrenemez. Çünkü yasa burada, yasa yok burada. Onlar kulis siyaseti yapıyorlar.
Batıdan doğan güneşiz. Bu kurultay salonundan kim birinci olarak çıkarsa çıksın, o bizim başkanımız. Biz onunla birlikte büyük mücadelelere, büyük kavgalara hazır ve hep birlikte omuz omuza faşizmi durdurup yeneceğiz. Recep Tayyip Erdoğan'ı da, Binali Yıldırım'ı da, Ahmet Davutoğlu'nu da Türkiye'de iktidardan indireceğiz. Söz veriyorum size. Söz veriyorum. Hep birlikte.
Ben sizlerin oyuyla ikinci sıradan 32 yıl çapa yaptıktan sonra milletvekili oldum. Eğer birileri bazı delegeleri arayarak taraf olduğu arkadaşa oy istiyorsa, bazı arkadaşlarımız ama milletvekili ama belediye başkanı taraf oluyorsa bu onların kendi tercihi. Kimse kimsenin sen niye taraf oluyorsun dediği yok. Ama bir şey var. Eğer bu taraf olduğunuzda kamu imkanlarını kullanıyorsanız işte buna itirazım var. İşte buna itirazım var.